Rap, rap, rapsiz kent, rapsiz şehir, rapsiz halk, rapsiz millet. Rap olmuş bir fiyasko. En diplerde olmuş, en dibe düşüşte rap, en düşüşte rap, en düşüşü zamanında rap, rap, rap. Artık söylenen hiçbir şeyi anlamayacağım. Çünkü rap yapılmıyor bu ortamda, piyasada. Sadece boş boş birkaç sözcük, 5-10 tane sözcükle sikik sikik rapler, sözde rapler. Bunların neresi rap? Rap ile adlandırılıyor bir de. Ayıp bence. Eski eski rapçilere, eski old school söyleyen rapçilere, eski old school beatlerle konuşur gibi akapellayla devam ettiren, insanları eğlendiren, insanları savunan, isyanlarını eden, haykıran, insanların sözlerini haykıran o old school rapçilere ayıp lan, ayıp lan. Sikik kafalı sizler bozmaktasınız güzelim rapi hala yıllardır, son 5 yıldır, son 3 yıldır bozmaktasınız. Belki daha da eskiden, ama onlar bile sizden daha iyi en azından. 10 sözcük değil 100 sözcük kullanmışlar. Raplerinde, raplerinde, raplerinde. Sizde bakıyorum sadece marka ismi, sadece marka ismi. Sikik sikik marka isimleri, karı kız para, başka bir şeyin peşinde koşmayın siz ha. Ha. Ha, koşmayın ha. Zaten bütün gençliğe en güzel örnek de sizsiniz. Ödüller de alırsınız tabii ki. Tabii ki. Boklaştır gençliği. Boklaştır gençliği. Sik gençliğin mentalliğini. Sonra de bunlar rap, isyankar rap. Haykırmak aynen. Tabii ki haykırmak. Marka isimleri ve para kız ile oldu sana haykırmak. Tabii şimdiki gençliğin tek hedefi para kazanmak. Başka yok hedef. Sıfır hedef. Sıfır hayal. Kaldı mı ki şu anki durumdan hayal eden bir genç, hayalini isteyen bir genç sizin sayenizde.